Eşya sunuyor. Bazen iki katı da sunabiliyor. Oradan şansınız varsa orayı kullanarak yarı fiyatına boss eşyası alabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Urugon'a bakalım. Şu anda 500M diyor. Bunu 3 kere 150-200M civarından almıştım. Enerjinin kullanım alanları bunlar. Katkı puanı ise notları birbirine bağlamaya yarıyor. Yani gördüğünüz gibi benim notlar bağlı. Notları bağlarken en yakın şehirden başlıyorsunuz. Yani direkt bu nodu bağlayıp da işçi yollayamıyorsunuz. Notları bağlamak için burayı kullanıyorsunuz. Yine katkı puanı istiyor. Bir katkı puanı istiyor. Görebilirsiniz aynı şekilde. Başka nasıl arttıracağımıza bakalım bir de. Katkı puanından başlayalım. Katkı puanını arttırmak için aşçılık ya da kimya ile uğraştığınızda yan ürün geliyor bir tane. Yani ikisinin de yan ürünü ayrı. Şuradan bir tane vardı, birkaç tane göstereyim onu da. Yani bu da oyuna yeni eklendi. Hem bilgisayara hem konsola aynı anda değişti. Bu gördüğünüz ürün geliyor. Yani bira ve süte çok kolay erişiliyor. Benim tavsiyem hem katkı puanı veriyor hem de aşçılık XP veriyor. Bunu almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde katkı puanını yükseltebilirsiniz. Aynı zamanda görevlerden katkı puanını yükseltebilirsiniz. Görevlerden bakalım ödüllerinde katkı puanı olanlara.
Katkı puanı veren görevleri şu şekilde ayırt edebilirsiniz. Ödüllerinde madalyaya benzeyen bir şey olur. Katkı contribution point yazar üstünde. 50, 100, duruma göre 300, 500 veren görevler var. Katkı puanıyla çit kiralayıp yine pasif gelir sağlayabilirsiniz çiftçilikle. Enerjiyi de gitmediğiniz yerlere giderek, NPC'lerle tanışarak, NPC'lerden enerji karşılığı bilgi alarak arttırabilirsiniz bunu. Aynı zamanda yaratıklardan bilgi alarak, hiç toplamadığınız ağaçları keserek ya da bitkileri toplayarak bilgi edinebilirsiniz. Ekolojiye bakalım. Gördüğünüz gibi bu yaratıkların bilgisini aldığınızda ne kadar enerji verdiğini gösteriyor. İkişer veriyor. Bunları fullleyerek enerjilerini alabilirsiniz. Aynı zamanda knowledge kasmanızı tavsiye ederim. Knowledge kastığınızda item drop'unuz da artıyor. Yaratıkları eslemeye çalışın. Yaratıkları kestikçe belli bir miktar C ve A, C ve S arası bilgi veriyor size. Onun da puanlaması gördüğünüz gibi burada. 8000 puan ulaştığınızda kalıcı olarak item drop %20 artıyor. Başka atladığım bir yer var mı Soner? Bir şey daha var. Enerjinin kullanım alanı. Oyuna yeni başladığınız zamanlarda nakit ihtiyacınızı da giderecektir bu. Burada bir tane kimyager var. Tam gösterdiğim yerde. Enerjiyi iksire çevirip Central Market'te satabilirsiniz. Yani enerjinizi nakite çevirebilirsiniz bu şekilde. Bunun için de birkaç tane karakter açmanızı öneririm. Yani tüm slotları doldurun. Arka planda onların da enerjisi dolmaya devam etsin. Belli bir sayıya ulaştıkça gidip oradan iksire dönüştürürsünüz. Nakite çevirirsiniz. Başka atladığım bir şey kalmadı sanırım. Bu videoyu da burada bitirelim.